Plunger sen iyi misin? İyiyim iyiyim, merak etme. Hey Speaker Woman sen iyi misin? Hey dokunmayın, çok fenayım. Kar görmüş. Öldüm dayısın, ne diyorsun amına koyayım, ölüyorum. Hayır. Titan kameraman öldüm amına koyayım. Plunger gel buraya. Plunger sen iyi misin? İyiyim ablacığım iyiyim ya. Üç kere söyleme amına. Ben artık sizden değilim. Evet doğru bildin. Şimdi sana bir soru gelecek. Götten... Oğlum Team çok tatlı ya. Oğlum bunu nereden biliyorum? Team burada Team Error değil. Bundan hemen biliyorum. İyi misin lan? İyiyim iyiyim, merak etme Plunger. Gelin lan buraya mavi diye annemlerimi. Kamera hazırlandı. Heh, çok da güzel oldu ha. Dave arkana bakar mısın? Hayır ben iyiyim. Peki. Hey Keti, birinci aşamaya geç. Tamam, kapı açılıyor. Ne yaptınız lan? Analar işte. Bu kadarmış demek ki. Hadi. Plunger'ın intikamını bütün skibidi tuvaletlerden alacağım. Gelin lan buraya. Al lan bunları. Selamun aleyküm. Alın bakalım bunları. Hepinizin içinden geçeceğim skibidi tuvaletler. Hepinizin içinden geçeceğim. Abla ne günahım var benim. Ya, ya. Plunger'ın intikamını hepinizden alacağım. Al lan bunu. Na abla gözünü seveyim abla. Abla iyi laf yaptın. Hadi elini ver, elini tutarım. Kızlarım biter. Ablam orası geçler. Şu şarkıyı söyleyip durma be. Gözünü seveyim ya. Aa, skibidi tuvaletler. Şimdi hepinize işaretledim. Gelin bakalım buraya. bir, iki, üç, dört ve beş. Böyle geberirsiniz işte. Skibidi tuvalet kardeşler. Abla iyi laf koydu. Abla abla iyi laf koydu amına koyayım. Vallahi bak. Dikkat edin. <laughs> Oo, ben özlediniz mi lan? <laughs> Kaslar yaptı, kas yaptım geldim oğlum, kaslar yaptım ben lan. Ben koşmayı çok bilmiyorum da. <laughs> Kandırlı Ferdi gibiyim. Ne oluyor amına? Lan geliyorlar. Profesör geliyor. Ben görüşürüz. Ya ne diyorsunuz ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan şerefsizler? Ben ölmem oğlum. Ben dokuz canlıyım oğlum. Ne? Ya benim benim merak etme ya. <laughs> Profesör öldü öldü artık o can. İyi o zaman, iyi iyi. Vallahi iyi bak. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi w deep deep. Skibidi dop dop dop. Oğlum bak dur lan. Profesör ne yapıyorsun ama? Ulan profesör niye sıkıyorsun bana, deli misin? Ya sen niye bu kadar hasarlamışsın? Taklar hemen gitmiş herhalde. Oğlum ben profesör değilim lan. Kimsin oğlum siz o zaman? Lan profesör yoksa öldürdünüz mü? Profesör sakın öldüm deme. Öldüm öldüm ben. Hayır. Hayır, kim öldürdü? Hayır, T V Woman. T V Woman öldürdü öldüm. Hayır, Titanlar. Demek Titanlar öldürdü. Onlardan intikamımı alacağım. Hiçbir yere gitmiyorsunuz siz gibi tuvaletler. Gelin. Sen onlara şekil mi yaptın lan? Abi amına koyayım, bunlar daha çok şekil yaptı. Speakerman. Evet ben G-Man. Şimdi beni götüne sokacağım oğlum. Selamun aleyküm kardeşler. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Bu sefer kaçamayacaksın, kaçamayacaksın. Aptallar. Neyin geleceği hakkında hiçbir fikriniz yok. Ne gelirse gelsin onu görene kadar hayatta kalamayacak, kalamayacaksın. Demek profesörü siz öldürdünüz.